Merhabalar, ben Bünyamin ve bugün sizlerle beraber Doors'un yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yüzümü görmeyeli bence uzun bir zaman oldu. Bir ay oldu mu hatırlamıyorum. Evet, Doors yeni bir güncelleme aldı ve bunu da sizlerle beraber test etmek istiyorum. Ee, Luna zaten bu videonun geleceğini biliyordu. Luna'ya da buradan selamlar diliyorum. Ee, peki ya neden Facecam var? Doors videosundayız, Roblox videosundayız. Neden Facecam kullanıyorum? Bunun nedeni tamamen Doors oynamamız. Yani Doors oynuyorum diye bir Facecam'im var. Ee, çünkü Doors'ta çok fazla korkuyorum ve e, <laughs> korkumu da size göstermem lazım. Önceki video Facecam olsaydı çok daha efsane bir video olabilirdi. Fakat olmadı.
Videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız bana çok fazla destek olur ve eğer ki cumartesi gibi videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri de açabilirsiniz.
Evet, yeni güncellememiz Modifiers güncellemesi. Artık oteldeyken çok daha güzel challenge'larla karşı karşıyayız. Evet, burada diyor ki Lights will never flicker or break, includes entity warnings. Amacımız bu arada yeni badge'i almak. Ee, yeni badge de şurada. Nerede? Ben diğer badge'leri almadan gidiyorum, şey yapıyorum anasını satayım. Evet, bu. Bunu almadım. Bu neden açık bilmiyorum. Bunu almadım. yüzde elli modifier ile oyunu bitirmemiz lazım. Bu da yüzde elli, yüzde yüz elli ile. Onu da yapmayı belki bir ara çalışırım. Evet, ilk olarak Electrical Work'ü açıyorum. Sonrasında El Goblino Was Here. Bunu açıyoruz. Let's Stop açıl diyor. Ne be? Oo. Evet, bunu açalım. Bu daha güzelmiş. Şimdi ee, bunu kapatmıyorum. Çünkü <laughs> Seek çok zor. <laughs> Yapamıyorum. Fakat bunu kapatabiliriz. Wet Floor. Bunu bilmiyorum. Ee, bu da hiçbir şeyim yok. Locked and Loaded. Bu da inanılmaz güzel bence. Bu da bedava. Ee, bunları açmamıza gerek yok. Bunlar çok da şey yapmıyor. Fakat neymiş bu? Ee, bir tane daha vardı. İlk olarak Nausea'yı açmak istiyorum. Ee, daha fazla şey olsun. Çıksın gözler. Burada da Figure is faster gibi. Ha, bir de bunu açıyoruz. sekiz modifier'ımız var. yüzde elli bonusumuz var. Girelim hemen. Ee, Electrical Work. El Goblino Was Here. Yani evet. İnanılmaz kolay bir run olacak gibi geliyor bana. Fakat bakalım bakalım. Yani neler olacak hiçbir fikrim yok. Ee, kolay bir şey yapmak istedim. Challenge yapmak istedim. Nedeni badge'i kolay almak istiyorum be abi. Evet. E, canlı bir şekilde giriyorum. Zaten o yüzden bütün eşya Fire'ımız var. Evet, hoş. Biliyorsunuz bu yüzden daha fazla falan oluyor yani. Her run. Orada bir sonraki odada rush geliyor. Bunu da söyleyeyim. Ya, ya bir sonraki ya da ondan bir sonraki odada.
Ya ciddi olamazsın kanka. Ya bak Rush geldi. Anasını sikeyim. <laughs> Ya, ya abi Rush geldiğinde ya kapalı oda geldi ya. Ya ben anasını sikeyim böyle işin abi valla. Tamam hadi Rush'ın geleceğini biliyorduk da. Ana koyayım. Böyle de yapılmaz ya. Bütün eşyalarım gitti. <laughs> Ya <laughs> ağlamak istiyorum şu an. Neyse ama yani yapacak bir şey yok. Amına kodumun yerinde kapalı oda koyma bana ya. Sesini duydum da <laughs> şey aradım. Bulamadım. Maymuncuk alacağım. Ice geldi. Fakat direkt kapının önünde spamlandığı için bana işlemedi. Güzel. İşime geldi abi. Ay ananı. Evet, bir sürü anahtar arayacağız. Neden? Çünkü canım istiyor. Sandık boş çıktı anasını satayım. <laughs> Evet, bundan <laughs> bahsediyordum. Korkmamız lazım. Her çekmeceyi açalım abi. Timothy hoş geldin kankam. Ama artık açmıyorum. Korktum çünkü çok korktum. Tamam yeter. Timothy'yi gördük. Görüşürüz. Rush'ın gelmesini bekliyorum abi. Aga benim açtığım şeylerde bir sıkıntı var mı? Electrical work. Aa tamam. Ben yanlış modifier'ı açtım. Anasını sikeyim. Yanlış modifier'ı açtım. Aa tamam. Tamam. Sorunu çözdük şu an biliyor musun? Yanlış modifier'ı açmışım. Diyorum ki anasını siktiğimin yerinde neden bu şey gelmiyor diyordum. Tamam. Electrical work'ı açmıyoruz abi. Bu kötü yani. Hayır, bunu açmamamız lazımdı. Ve biz geri zekalı gibi açmışım ben bunu. Abi hiçbirinize söylemiyorsunuz. Allah da belasını. Of. Ben de diyorum ya bunun şeyi gelmiyor. Anasını sikeceğim diyorum ya. Of of. <laughs> Özey. otuz beş oldu. Evet, yüzde onu da nereden alıyoruz biliyor musun?
Hmm, hiç fikrim yok. Şunu açacağım. Rift'im yok. Rift'im yok ama yapmak zorundayım. Bunu neden yapmak zorundayım biliyor musun? Çünkü abi bunu yapmak <laughs> zorundayım çünkü yüzde elliye böyle çok daha kolay başlıyor. Aynen, direkt tek modifier ile yüzde bir şey açılabiliyor. Hmm. Ya biz salak gibi bunu açmışız abi biz. Ben Rush'ı bekliyorum, gelmiyor amına koyayım. Ben de diyorum ne oluyor ya. İki saattir para kaybettik boş boşuna. Out of stuff. Yani hiçbir eşya çıkmayacak alabileceğimiz. Evet, eşyasız bu oyunu bitirebilir miyiz? Ya evet, bitirebiliriz. Hadi. Go. Sadece maymuncuk alacağım. Maymuncuk. Vitamine falan da gerek yok. Maymuncuk abi. Yanlış modifier'ı açtığını ne zaman fark ettim abi? Yani şu an on üçüncü dakikadayız. <laughs> Kayıtın kayıtın otur. Aa. Maymuncuk aldım. Go. Hadi bakalım. Ee, hiçbir eşya çıkmıyor. Para, para, para da umurumda değil. El Goblin'e Vazir var çünkü. O yüzden ee, Timothy'yi de yandık. O yüzden ee, o yüzden yapacak bir şey yok. İşte izliyorsun. Fazla görmedim. Ne işe yarar hiçbir fikrim yok. yedi. Aa, Ice gelmiş. Ya abi Ice'ı adamlar aşağıda spamlamış. Sırf hasar yiyelim diye. Çünkü biliyorsunuz Ice'ı şey bug'ı var. Aşağı baktığınızda Ice'dan hasar yemiyorsunuz. Direkt önümde kapıda. on üç. Evet. Birinci kapı on altı. Evet, on altıyı gördük abi sonunda. Ya yalnız biz ışık almadık ya abi. Son ona da cehennem olacak bizim için, biliyor musun? Ya bu videoda bitirebilir miyim hiç fikrim yok. İnşallah bitirebilirim ama. yirmi. yirmi.
Hadi bismillah. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı buradasın. yirmi yedi buradasın. yirmi sekiz buradasın ve son oda yirmi dokuz. Evet. Aa, doğru. Hiçbir eşya çıkmıyor değil mi? Doğru. Ben doğrudan eşya bekliyorum. Ama anahtarlı odadayız. Vay anasını satayım be. Bu odayı ilk defa anahtar görüyorum. otuzuncu anahtar. otuz ikinci kapı. Evet, internetim yüzünden Timothy'yi çok önceden gördüm. Bu yüzden Timothy'den korktum ama bayağı erken. Evet, otuz beşe gireceğiz. Bu arada bu yeni gelen büyük güncellemesi artık anahtarlar da siliniyor. otuz beş. otuz dokuz. kırk bir. kırk üç. kırk dört. kırk beş. kırk yedi. Ne? Anasını siktiğim neredesin? Ya ciddi olamazsın ya. Eşya da spamlanmıyor abi. Bu canla kaldım. Bir tane Screech'e öleceğim şu an.
Ciddi olamazsın abi. Lag'dan dolayı canımı kaybettim ya. kırk sekiz. Anasını siktimin oyunu. kırk dokuz abi. Evet figür merhaba. Abi yara bandı çıkmıyor bu arada. Yara bandı çıksaydı Timothy'den sonra çok fazla çıkardı. Çünkü çok fazla anahtarlı odaya geçtik. iki yüz beşim var abi. Hiçbir şekilde toplayamam iskelet anahtar odasını. Keşke durup da para toplasaydık. elli. Ne yapıyorsun sen? Normalde diğer tarafta tutuyor bu. Ya biliyor musun? Şuradan para çıkma ihtimalini düşünüyorum şu an. Bir de ne kadar fazla para çıkabilir yani. Değil mi? Onu düşünüyorum. Ve çıkarsa direkt altına sıçarım abi. Ciddi olamazsın ya. Lag'dan kutuyu bile açmak istemiş. Çekmeceyi. Değişik oyun abi. Aşağı mı? Benim iddian geliyor. Çok iyi abi. Gel gel. Bir de buraya gel hadi. Bunun hiçbir kitap yok lan. Bunun tamam sadece kitap koymuş aşağı. Bir tane buldum sadece. Hepsini yukarı koymuşlar işte. Hadi bir görüşürüz hadi kankam hadi. Şurada kitap gördüm orada gördüyseniz. Tamam şimdi gelin bir bakalım. Nelerimiz eksik? X'im var. bir, beş, üç, sekiz. beş yerim yok. Deneyeceğiz. Kaç şu an? Kol şu an kaç? bir, beş, üç, sekiz mi? Evet bir, beş, üç, sekiz. bir, beş, üç, sekiz. Kaçış. Ayak sesini duymayınca çözeceğim abi sadece. Figür görmek istemiyorum çünkü. Burası safe spot bu arada. E, figür bilen varsa. Hop açtık. birmiş. elli iki. Evet, üç yüz param yok ama bunu alabiliyorum. Teşekkür ederim Jeff. Bir de full verdi babacan.
Evet. Çok daha gün, kötü günler bizi bekliyor. Fakat burayı gördük en azından. Yarımına geldik deriz. elli üç. Tam altmışıncı odaya ışığa giriyorum. altmış bir. Aa, geldi abi, tamam. Bir şey çıkmayacak o yüzden. altmış altı, yani ikinci sequence'e artık giriyoruz abi. altmış altı, hadi bakalım. <sighs> altmış yedi. altmış dokuz. yetmiş. yetmiş bir. yetmiş iki. yetmiş üç. yetmiş dört. yetmiş beş. Hadi artık. Oh. Ah, yetmiş altı. Tamam, yetmiş dokuz. Dümdüz gideceğiz. Güzel. Evet, A S'e yine yakalanıyorduk. Bu sefer ee, azıcık daha mı güzel fark ettik? Arada sırada rush sesi geliyor, delireceğim. Gözleri gördüğüm anda kaçıyorum şu an. Nerede bu arada anahtar? Aa, aa, anahtar. Anahtarlar koltuğun altında.
Evet abi. Hı hı. Evet, bir bug yüzünden şu an anahtarım yok. Yok, buradaymış. seksen bir. Timothy'yi ölüyorum abi. Evet. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Bugünlük benden bu kadar olacak o zaman. Yani abi geçemedik. Neden? Yani saklanacak yerim yoktu falan demeyeceğim. Modifier'ın olayı da bu. Yani yapacak bir şey yok. Bugün olmadı. Ee, bir sonrakinde Yaşar'la beraber tekrar denemek istiyorum şahsen. Ee, ben Bünyamin ve bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.
Daha fazla yaralama. Ben mi sevmedim seni?